Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli öğrencilerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu videoya kadar geldiyseniz Allah'ın izniyle artık Kur'an-ı Kerim'e geçmenize çok az bir zaman kaldı demektir. Ramak kaldı deriz ya, aynen öyle. Yeni konumuz Allah'ın izniyle tenvinler olacaktır. Tenvin dediğimiz zaman iki üstün, iki esra, iki ötre aklımıza gelecek. İki üstün dediğimiz şey üstünden iki tane olması. İki esra dediğimiz şey esradan iki tane olması. İki ötre dediğimiz şey ise ötreden iki tane olması. Yalnız ötreden iki tanesini böyle yan yana yazmak yerine ne yapmışlar? Yazımda birazcık kolaylık olsun diye bunu bu şekilde değil de ötrenin üzerine şöyle bir şapka işareti koyarak göstermişler bize. Peki ne yapıyor bu iki üstün, iki esra ve iki ötre? Şimdi öncelikle iki üstünden başlayalım. İki üstünün birisini çıkartırsam geriye üstün kalıyor. Üstünden bir tane olduğu zaman ne yapıyorduk? Temel hareketlerimizdi değil mi? Onlardan birincisi üstündü. Harfimize e yahut da a sesi veriyorduk. İki üstün olduğu zaman en ya da an sesi vereceğiz. Demek ki üstün iki tane olunca en sesi ya da an sesi veriyoruz. Cezimle okumayı öğrenmiştik. Ne yapıyordu cezim? Bir öncekine bağlıyordu. Kendisini önceki kardeşiyle tek hece yapıyordu. İşte iki üstünümüz bize buradaki sesi verecek. En. Ama harfimiz ince ise. Kalınsa ne olacak? <clears throat> Bu A'ya dönüşecek, an olacak. Ama biz burayı görmeyeceğiz. Biz okuyuşlarımızda burasını görmeyeceğiz. Sadece şunu göreceğiz. Harfin üzerinde sadece şu iki tane çizgimiz olacak. Burada iki üstünde dikkat etmemiz gereken unsur ne olacak? Harfimiz ince mi kalın mı? Bu üstünde hep böyle. İki üstünde olsa, bir üstünde olsa böyle. Eğer harfimiz ince ise en, kalın ise an sesi verecek. İki esraya baktık. İki esranın birini kaldırdığım zaman geriye esra kalacak. Ya da esre ya da kesra, hiç önemli değil.
Bir esra ne yapıyordu? İ sesi veriyordu. Ondan iki tane olunca in sesi veriyor. Bir esra i, iki esra in sesi. Bak buraya o sesi yazdım. Elif'i aşağıdan okuyup birleştirdiğimiz zaman in oluyor. Ama ne dedik? Biz bu haliyle görmeyeceğiz de onu. Bir harfin, herhangi bir harfin altında iki tane yatay çizgimizi göreceğiz. İki ötreye bakıyoruz. İki ötre dediğimiz zaman ise önce tek ötreden anlayalım olayı, konuyu. Bir ötremiz ne yapıyordu? U sesi veriyordu. İki ötremiz ne yapacak? On sesi verecek. Öyleyse hemen bakıyoruz. Nun'u yine önceki elifle kardeş yaptık. Okuduk. Un oldu. Demek ki ne yapıyormuş sevgili öğrencilerim? İkiler, şuramızdaki, şurada görüken ikiler, buradaki görüken ikilerin ortak noktası neymiş? Hemen o ikileri alıyorum şuraya. Bakın sondaki nunları veriyormuş. Cezimli nunları. Hemen şöyle alalım. Harfimizin sanki sonunda bir cezimli nun varmış gibi yapıyormuş. Harfimiz ne olursa olsun. Evet, hemen şöyle yapalım. Mesela harfimiz dal harfi olsun. Üstünlü olsun. İki tane yaptık onu. Ne oldu? Birincisi D idi. Hatta şöyle yapalım. Okuyalım önce. D harfiydi. Ben ona ikincisini verdiğim zaman, buna iki tane üstün koyduğum zaman ne olacak bu? Şöyle okunacak. Den, den, cezimli bir nun varmış gibi. Evet. Şimdi biz iki üstün, iki esra ve iki ötreyi anladı isek hemen ne yapabiliriz? Asıl kitabımızdan olan bölüme geçebiliriz. Evet. Kitabımıza baktığımız zaman burada birkaç hususu daha size hatırlatacağım. Ondan sonra hızlı bir şekilde Allah'ın izniyle okumamıza geçeceğiz. Ne demiştik? Şuradaki işaretlerimiz herhangi bir harfimizdi değil mi? 28 harfimizden herhangi birisiydi. Evet, bu 28 harfimizden herhangi bir harf olan bu işaretimiz bize neyi gösteriyor? Bize şunu gösteriyor ki Bize şunu gösteriyor ki 28 harfimizin üzerinde bulunan iki tane yatay çizgi, altında bulunan iki tane yatay çizgi veyahut da üzerinde bulunup da bir ötre ve onun üzerinde sanki bir şapkayla kapatılmış gibi olan çizgide iki ötreyi bize gösteriyor. Şimdi bunlardan iki üstün konusunu öncelikle işleyeceğiz. İki üstün konusunu öncelikle işlerken dikkat etmemiz gereken iki tane husus olacak. İki üstünümüz yuvarlak T harfi ve küçük elif dediğimiz, aslında biz ona hemze diyoruz ama şimdilik küçük elif olarak bilelim biz onu. Küçük elif dediğimiz iki harfin üzerinde bu şekilde gözükür. Nasıl yani? Diğerleri ne olacak? Asıl püf nokta şimdi burası. Diğerlerinde ise elif desteği üzerinde yazılacak. En önemli noktamız bu. Diğerlerinde ise elif desteği üzerinde yazılacak. Hemen şöyle bir bakıyoruz kelimelerimize. Onları şöyle yavaş yavaş Allah'ın izniyle tespit edelim. Bakın burada bir elifimiz var. Bakın burada elifimiz var. Bakın burada elifimiz var. Bu eliflerimiz okunmayacak. Bu elifler elifin, özür diliyorum. Bu eliflerimiz üstünlere destek olmak amacıyla gelmişler. Şimdi bir üstün idare ediyor, harf onu kaldırıyor. İki üstün olunca ağır geliyor harfe. Bir ne yapıyor? Direk istiyor yanına. Bu havada böyle durmaz diyor. Bana bir direk lazım. Evet ama bazı harfler var ki onlar öyle direğe ihtiyacı olmuyor. Bakın ne demiştik? Ta harfi ve küçük elif harfi diyor ki biz direğe mireye ihtiyacımız yok arkadaş. Biz kendimiz bu iki üstünleri taşıyacak gücümüz ve kuvvetimiz var Allah'ın izniyle diyorlar. Onlar istemiyorlar. Ama diğer harflerimizin yanında ne oluyor? Üstün desteği geliyor sevgili öğrencilerim. Ne demek yani? Şimdi baktığımız zaman kelimelerimize buradaki elifleri okumayacağız. Peki bunlar ne olacak? Bunlar iki üstün. Bu üstünler eliften önceki zel harfinin. Buradaki iki üstün dal harfinin. Buradaki iki üstün T harfi demişti ya. Benim elife ihtiyacım yok. Direkt T harfinin. Buradaki iki üstün Ra harfinin. Yani elifleri ne yapmıyoruz? Burada okumuyoruz. Buradaki iki üstün nun harfinin. Öyleyse diyoruz ki kelimelerimizde Tenvin için yazılmış olan elifler vardır. Kendileri okunmazlar. Bunu ayırt ettikten sonra gerisi Allah'ın izniyle çok kolay. Neden kolay? Çünkü artık biz harflerimizin hangisi ince, hangisi kalın onları ayırt edebiliyoruz. O noktaya kadar geldik Allah'ın izniyle. Öyleyse geriye çok fazla bir şey kalmıyor. Şöyle bir genel olarak taradığımız zaman kelimelerimizi arasında bir tane işte ya da iki tane ya da üç tane cezimli, işte bir iki tane de şeddeli harfimiz var. Onun dışındakiler temel harekelerimizden oluşuyor. Hemen okuyoruz. İ, zen. Ne yaptık? Zel harfi peltek idi. Peltek bir harfimiz, yanına en getirdik. Zen oldu. İzen. İz en değil bakın sevgili gençlerim. Sevgili değerlerim. İz en değil. O zaman ne yapmış oluruz? Zel harfine bir cezim koymuş oluruz. Elif'in üzerine elif için iki üstünü getirmiş oluruz. Oysa ki burada öyle bir şey yok. Yani ne olacak? İ'yi ayrı, Z'ni ayrı okuyacağız. İzen. Geçtik buraya. E, B, den. Buraya geçtik. İkisini kardeş kılacaktık. Rah, me, ten. E, m, ran. Niye bu ran diye an diye okundu? Ran, ran. Çünkü ra'mız kalın. Artık biliyoruz. F, M, nen. Hocam buradaki elifler ne olacak? Elifler okunmayacak. Onlar üstünlere destek olsun diye geldiler. Evet, devam ediyoruz. Ric, zen. Z harfine ait iki üstün. Elif okunmuyor. Geçtik. Peltek bir harfimiz, kalın bir harfimiz. Zul, men. Bunu buna bağladım. Cezim olduğu için. Bunu buna bağlayacağım. Riz, an. Evet, ra harfi kalındı ama esra gelince ince okunuyor o. İncelttim onu. Riz, an. Kaf harfimiz kalın. Rizkan. Onun için an sesiyle okudum. Evet, aynı harfimizi lama bağlayacağım. Onları kardeş kılacağım. İl, il. Ne yapıyorduk aynda? Dilimiz boğazımıza baskı yapıyordu. İl, men. Niye en diye okudum onu? Men oldu yani. Çünkü mim ince. Devam ediyoruz. Kuş gagası harflerimizden herhangi bir noktası olmayan harfimiz, kalın harfimiz ha. Huk, kardeş ettim. Men.
As, ikisi de kalın. As, fen. F harfimiz ince. Evet, buraya baktığımız zaman üçü de ince harfimiz. Ortadaki peltek dikkat ediyoruz. M, F, len. Bakın buradaki elif, la melif dediğimiz harfimizdeki elif hemen şu yandakidir sevgili öğrencilerim. Şuradakini okuyacağız biz. Bu harfimiz lam harfi, bu harfimiz elif harfi. M, F, len olacak. Devam ediyoruz. Bunu buna bağlayacağım. Say, ha, ten oldu. Devam ediyoruz. Kalın bir harfimiz yine boğazdan çıkıyordu. Hafiften hırlatıyorduk. Hay, bu da kalın. Ran, bin, ten. Devam ediyoruz. Kez, ben. Devam ettik. Buraya geldik. Ceh. Kalın harfimiz ra. Bak bu direkt almamış. T, yuvarlak T harfimiz. Ten. Ceh, ra, ten. Bakın şimdi şedde geldi. Ne yapıyordu şedde? Öncekiyle kardeş oluyordu. İkinci harfinin harekesi, yani ikinci ra'nın harekesi ya üstte ya altta ya da başka bir yerdeydi. Orada ne oldu bize? İki üstün geldi. Temel harekelerimizle birlikte. Evet. Hemen bakıyoruz oraya. Önce birleştiriyoruz. Bir ran. Ra'mız kalın okunuyordu çünkü. Devam ediyoruz. Zik. Yine ra geldi. Ran. Or. Kalın harfimiz boğazımıza baskı yaptı. Or. Fen. Fa harfimiz ince bir harf. Devam ediyoruz. Bey. Ten. Hep en, an, en, an. Ama harfle birlikte. Ten, ben, sen, cen, han gibi devam edip gidiyor. Gay, ben, leg, ven. Evet, buraya geldik. Burada cezim yok. Her biri ayrı ayrı hece olacak. Ke, li, me, ten. Son bölümdeyiz. Son kelimemizdeyiz. He, de, fen. İşte gördüğünüz gibi değerli öğrencilerim, şedde konusunu geçtikten sonra diğer konularımız Allah'ın izniyle çok daha rahat bir şekilde, çok daha kolay bir şekilde devam edip gidiyor. İnanıyorum ki sizler de bu konuyu çok rahat okudunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.